Corki'ye hızlı bir şekilde sıçrayla giriyoruz. Şöyle ignite diyorum. Birinci yetenek, üçüncü yetenek kombosuyla burada iki tane can sıkan adam var. Şöyle bir şekilde kombolarımızla süslüyoruz ve Jinx'le hızlıca içinden geçiyoruz. Ekleyecek rakip lazım gençler. Bir de ekleyecek bana Serap lazım. Canlar, bu videomuzda önceki videolarda bahsetmediğimiz ama şu an oyunun en güçlü mid laner'ı olan şampiyonumuza ve heyecan dolu öğretici muhteşem maçımıza sen de hoş geldin. Şimdi hemen heyecana geçmeden önce bol bol like'larsan videomuzu çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Çok özel videomuza hoş geldin. Karşıda beş kahramandan rakibimizden dördü O T P hayvan gibi oynayan adamlar. Sıkıntılı bir maç olacak ama bu sıkıntılı maçta yaklaşık da Katarina ile sekizinci dereceli maçımda özel bir video çekeceğiz. Evet, önceki maçlarımın ortalama sekizinden beşini kazanmışım ve beşi de genellikle M V P'limle sonuçlandı ama ortalama bir beş tane falan hata yaptığım için maçlarda video olarak atmak istemedim. Bu maç minimum hatayla çok özel yapmaya çalışacağız. Ve Katarina'nın pasifinden başlayacak olursak canlar, rakipleri aldıkça alt ettikçe bekleme süresi sıfırlanan çok tatlı bir pasifi var. Ve canlar, oy çok fazla hasar yiyorum. Yere diyelim bir yetenek kullandıktan sonra hançer attıktan sonra o hançeri aldığımız zaman çevresine büyü hasarı veren yeteneği olması bizim pasifimizi oluşturuyor. Early game'de evet pek iyi olmayan bir şampiyon ama late'leştikçe güçlenen ve kontrol efekti olmayan bir hero'yuz ama late'leştikçe çok ciddi hasarlar vuran ve asıl yerden hançer aldığımız zaman ve ultimizi kullandığımız zaman hasarımızı oluşturan bir yetenek kiti var Katarina'nın. Birinci yeteneğimiz canlar, rakibe şöyle bir hançer fırlatıyoruz ve üçüncü yeteneğimizde de ışınlanarak direkt kombosunu oluşturuyoruz. Yani birinci yetenek hançer fırlatıyorsun ve o hançer seke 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 yere hançer olarak saplanıyor. Yaklaştığın zaman zaten söylemiştim, büyü hasarı veriyorsun. Üçüncü yeteneğimizde daha demin gördüğünüz üzere de ışınlanıyorsun ve çevresine büyü hasarı verirken yerden hançer aldığımız zaman da sıfırlanan bir üçüncü yetenek diyebilirim. Ve canlar, ikinci yeteneğimiz havaya bir hançer fırlatıyoruz ve o hançeri aldıktan sonra da zaten çevremize hasar veren bir şey ve bize hareket hızı sağlıyor ek olarak ikinci yetenek. Ultimiz ise canlar üç saniye boyunca çevremize maksimum üç şampiyona kadar full hançer saldırısı yapıyoruz ve ciddi ağır yara açıyoruz rakipte. Ama maalesef Katarina'nın büyük zayıflığı canlar stun'a karşı zayıf olması derken burada Master'a yakınlaşıyorduk. Çok temiz hasarlarımızdan yana süslüyorduk. Kardeşim burada çıkarsa çok kötü olurdu. Birinci yetenek attıktan sonra üçüncü yetenek kombosu yapman lazım. İkinci yetenek attıktan sonra da üçüncü yetenek kombosu yapman lazım ki üçüncü yeteneğin bekleme süresi sıfırlansın. Çünkü birinci yetenekte ikinci yetenekte canlar en sonunda yere hançer fırlatıyor ve şöyle kombolıyorsun. Tekrar gördüğün gibi üçüncü yetenek sıfırlanıyor. Rakibe girmiş oluyorsun. Early game'de çok dikkat etmen lazım. Kitle kontrol efektin yok. İstediğin hasar çıkamıyorsun ve birçok rakip senden güçlü olabiliyor. Ben bunu çok gördüm. Katarina ile Yasuo V S S attım. Zed V S S attım. Ağırlık bunlar bana rakip geldi. Çünkü biliyorsun ki Katarina'nın asıl counter'ı Yasuo'dur. İkinci yeteneğiyle birçok ultindir, birçok yeteneğini Senin counter'lar. O yüzden Yasuo çok çekiyorlar. Yasuo versus bir Katarina atmak isterdim ama o maçlarda dediğim gibi ortalama bir beş hata yaptığım için beş hata benim hoşuma gitmedi. Maksimum üç hataya kadar çekmek istedim. Late'leştikçe çok güçlendiğim için ve Katarina'nın asıl özelliği canlar zaten maçta çok göreceksiniz. Belki ani zamanlarda bunları anlatamayacağım. O yüzden şimdi bol bol eğitimini vereyim ki uygulama olarak bu maçta zaten göreceksiniz. Genel olarak uygulamaya geçeceğiz. Şimdi teorik olarak anlatmaya çalışıyorum. Katarina'nın zayıflığı, iyiliği, bu on maçta neler öğrendim. En özel bilgileriyle zaten eğitim videosunda daha önceden izlemiştim. Late'leştikçe güçleniyor ama ben late'im, rakip full canla gireyim değil. Kesinlikle ama kesinlikle T F'lerde canlar rakiplerin yüzde elli ve canı altında olduğu zamanlar girmen lazım. Sen çünkü assassin'sin, suikastçısın ve rakipleri direkt tek atmak için girmen lazım. Tek atmak için girdiğin zaman full canla girersen seni direkt alt ederler ve stun'a karşı, kitle kontrole karşı çok zayıf bir hero olduğun için direkt seni aradan çıkartırlar. Ama rakibin canı azken ve T F'ler, team fight'lar başlamışken girersen çok daha başarılı bir şekilde Katarina ile çıkarsın. Böyle bir potansiyeli var. Mid lane boşluktaydı. Ben hemen hızlı bir şekilde Corki'ye giriyorum. Ama çocuk hiç agresif oynamıyor. Zaten rakibin çoğu O tipi. Hero'larda çok uzmanlar, çok iyiler. E, dereceli maçta bu hesabımda bu arada emanet hesap canlar. Bunu söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Katarina'nın heyecanına daldım. Bu benim canım moderatörüm Mirage'in hesabı. Bu hesapta da çok güzel videolar çekmeye devam edeceğiz derken burada hiç girmiyorum. Bu hesapta ortalama bir üç dört video tasarım var. Zaten göreceksin ileriki videolarda çok özel temalı güzel videolar gelecek bu hesapta da. Herhangi bir şekilde ejdere giremiyoruz. Rakip çok baskınlık yapıyor ama bu sırada demek istiyorum ki sen Katarina hakkında ne düşünüyorsun? Katarina'yı sen beğendin mi? Katarina ile alakalı en özel görüşlerini yorumlara bekliyorum kesinlikle. Burada rakibin hata yapmasını bekliyoruz fark ettiysen hiç girmiyorum. Takım arkadaşlarım da gelsin istiyorum. Team fight onlar başlatsın istiyorum. Biraz hasar versin istiyorum. Ondan sonra ben de bitirici bir şekilde gireceğim. Dediğim gibi biraz Katarina'nın da olayı kırılgan bir şampiyon. Canlar girdiğin zaman çıkamama ihtimali de çok ama hızlı bir şekilde ışınlandığın için üçüncü yetenek kompuyla çıkma ihtimali de yüksek. O yüzden dikkatli girersen rahatlıkla çıkabilirsin. Çıkamazsan da canın sağ olsun, en azından hasar vermiş olursun. Derken burada Corki'ye hızlı bir şekilde sıçrayla giriyoruz. Kombolarımızı hemen sıçrıyoruz ve direkt hızlı bir şekilde çıkartıyoruz. Burada Master girmişti. Bak kombolarımızdan sıçradık. Hızlıca ikide bir ikimizi atıyoruz. Gördüğün gibi Katarina'nın muhteşem bir hasarı var. Ama girmem gereken yere girdim bak. ikide iki mi attım? Direkt iki versus bir atmıyorum rakiple. Almam gereken killleri aldım ve çıktım. Bu hero'yu çözmem ortalama bir ikinci, üçüncü maçımı aldı canlar. İlk maç biraz böyle acemime gelmişti derken Corki bayağı bastı ama sıkıntı yok. Bir maçta ortalama çözdüm hero'yu. Değişik bir hero, farklı bir hero, komboları farklı. Akali'ye benzeyen bir hero diyebilirim. Çünkü Akali'de hiç kitle kontrol efekti olmayan ama aşırı hasar olan, fightlardan hızlı bir şekilde çıkan, hızlı bir şekilde giren bir hero olduğu için ona biraz benziyor diyebilirim. Ama onun kadar zor mudur, kolay mıdır bilemem. Sana göre bu oyundaki en zor şampiyon hangisi bunu bilemiyorum. Zaten yorumlara yazarsın. Derken burada alameti çalmaya çalışıyordu bizim salak Evelynn. Hiç çalamadı. Çok kötü bir şekilde oynadı. Derken burada hemen giriyoruz Garen'e. Hızlı bir şekilde içinden geçer miyiz Garen'in? Hemen ışınlandık ve Garen'i hızlıca bitiriyoruz. Ciddi bir şekilde hasar verip Garen'i düşürdük ama maalesef buradan çıkamayacağım. Olsun, gayet worth bir pozisyon. Orada Garen'i düşürdük.
Corki'nin düşmesine sebebiyet verdik ve en azından iki kill kazı takıma kazandırarak düşmüş olduk derken rakip çok akıllı. Hemen gidiyor alameti açıyor ve orada ejder fight'ına gireceklerdir. Biz alamet pushlarken biraz alamet ittirmemiz gerekiyordu ama maalesef ejderi rakip takıma kaybedeceğiz. Rakip takım çok bilinçli, çok hard bir maç olacak. Maçı böyle her saniye saniyesini izlemeni tavsiye ederim canlar. Bayağı bir hard maç olacak. O yüzden bizi zorlayacak. Biraz sanki benim ormancım zayıf gibiydi derken burada hızlı bir şekilde pozisyona gireceğim ama rakibin canının da az olmasını istiyorum. Hiç riske girmiyorum gördüğün gibi canlar. Alabileceğim pozisyona giriyorum. Alamayacağım pozisyona girmiyorum derken Master buradaydı ama hiç üstüne gitmiyorum. Corki de onu destekliyordu. Burada gelirlerse belki bir Jinx alabilir derken geliyorsun kardeşim. Sıçrayla birlikte ultimizi direkt atıyoruz ve Jinx'i şöyle tertemiz düşürüyoruz. Çünkü Jinx'in bana atacağı herhangi bir stun yok. Rakipte stun yoksa rahatlıkla onu alırsın ama rakipte stun varsa sıkıntı çekebilirsin derken burada Master girmişti. Hızlı bir şekilde Master'da şöyle zorluyoruz kardeşim ve sen de hızlı bir şekilde buradan çıkıyorsun. E, rün sistemimde canlar avcı rün sistemi aldım. Çünkü bol bol kill alacağımı düşündüm ve herkese alacağım da stacklenen güçlü bir avcı kompu olur diye düşündüm derken burada o güzel baitleyeceğim bu çocuğu. İnşallah kaçabilirsem güzel olur. Bak hemen ışınlanımı takım arkadaşıma kullandım. Çocuğu baitledim ve takım arkadaşlarım sayesinde o çocuğu bitirdik. Beni alması gerekirken çok riskli bir pozisyona girdim. Hadi. Aga ama ister istemez tilt oldum yani. Ben gideyim Corki'yi midden baitleyeyim, o çocuğa düşmeyeyim ve o çocuğu takım arkadaşlarıma düşüreyim. Sen git o kadar her şeyi hesap et. Ufacık can mini kaç. Sonra git el alemin Jinx nasıl benim orada olduğumu tahmin etti bilmiyorum. Ya orada görüşlerim var, totemlerim vardı ama çocuk gitti ultisiyle free bir şekilde aldı. Yani o kadar evdeki hesap çarşıya uymuyor ki canlar, hiç sormayın. Gıcık olmadım değil yani o salak Jinx'e. Şimdi canlar rakip kule yönünden muhteşem gidiyor. Bizimkileri çok zorluyor. Kule yönünden baya baya iyiler. İleriyi bitirmişler, ikinci bitiriyorlar derken burada hemen Master'ın cezasını kesiyoruz. Agresif oynamanın bedelini o da çekiyor, o da ödüyor derken burada yaklaşmaya çalışıyorum. Takım arkadaşlarımdan güzel bir kill alabiliriz belki ama zorlamayacağız. Mid'de bir Corki'ye gidebilirim. Tapı madem zorlayamadık geri çıktılar. Bir Corki'yi alabilirsek çok güzel olur. Corki de biliyorsun mid'de gerçekten yıkan bir şampiyon. Çok güçlü bir şampiyon derken ama geliyorsun e şöyle tertemiz bir şekilde tekini yiyorsun kardeşim. Benim takım arkadaşımı düşürmenin bedelini o da tek yiyerek ödüyor. Ve Garen biliyorsun Katarina'nın büyük rakibi. Hatta görevlerde de rakip. Garen geldiği zaman kazanırsan da bir görev bitiriyordun. Katarina galiba Garen'i sevmiyor mudur? Aradaki ilişkilerini bilmiyorum canlar. Bununla alakalı görüşlerin varsa, bir bilgin varsa da yazabilirsin. Herkes ah burada çok agresif çıkıyor. Bizim takım bayağı kötü ya. Çocuk üçte üç yaptı ya. Master'ı üçte üç attırdılar. Bakın canlar, alev ejderi çıkmış. Rakip Master Yi üçte üç atmış ve bizim Evelynn hala oraya pushluyor. Yani bu alev ejderini salarsak çok kötü olur. Ben burada kulemi ne kadar savunabilirim bilmiyorum ama o alev ejderini almaya gideceklerdir. Alev ejderi fight yaparsak, o alev ejderini döndürürsek samimi söylüyorum. Bu daha demin yaptığım son hataydı canlar. Çünkü alev ejderi ve okyanus ejderini alan bir Katarina'nın hata yapma lüksü yoktur. Late'leştikçe zaten güçlenen bir şampiyon burada. Hadi bu şekilde giriyoruz. Alev ejderinden yana saldırıları süreceğiz. Burada hızlı bir şekilde giriyoruz kardeşim. Ve şöyle tertemiz ultiyle besliyorum. Jinx burada seni çıkartmayacağım kardeşim. Şöyle ignite diyorum. Birinci yetenek, üçüncü yetenek kombosuyla tak bir şekilde tertemiz tekimizi atıyoruz. Ve alev ejderini Allah razı olsun Evlincim çalabildin. Burada sevinmedim değil. Burada Master bizim üzerimize giriyordu. Master yana hasarlarında takım arkadaşlarım süsler. Kardeşim senin kafan çok kalkmış burada. Ve tertemiz bir şekilde girerek Master'ı ile bitiriyoruz. Burada Serap bize yamuk yapmıştı. Tertemiz bir şekilde Serap'a girerek de Serap'ın da işini bitiriyoruz. Nasıl topladım gördünüz ama rakibin canı azsa çok rahat kombolayabilirsiniz. Çok rahat alabilirsiniz. Bir de ebedi küre aldık zaten. Ebedi küre de bizim saldırılarımızı tetikliyor. Artık kasıldım. İyi durumdayım. Bundan sonra rakibin canını çok sıkacak derecede hasarlar vuracağız. Bu maçı iyi takip et. Ne kazanabileceğimiz, ne kaybedeceğimiz hiçbir şey kesin değil. Rakip çok tecrübeli. Bizden yana hasarlarını iyi süslüyor. Bakalım neler olacak. Mid'de mevzular karışmıştı. Burada hızlı bir şekilde Corki'ye gidiyoruz ve tertemiz tekimizi atıyoruz. Garencim sen beni daha demin harcadıydın değil mi? Senin kulağını çekeceğim kardeşim. Senin kulağını birazdan çekeceğim, merak etme. Garen kolay düşen bir şampiyon değil biliyorsun. Dayanıklı bir şampiyon. O yüzden ona kolay kolay birebir fight'lara girmiyorum. O yüzden zaten üçüncü kez düşmüştüm. Birebir fight'ı kazanacağımı düşünmüyordum. Biraz fazla açılmıştım. Ben çocuk cezamı kesmiştim derken tertemiz kombolarımızla süslüyoruz ve ikide ikimizi tertemiz atıyoruz kardeşim. Şöyle tertemiz yaklaşıyoruz ve Master Yi'nin de içinden hemen geçiyoruz. Enfes bir team fight yaptık. Oyunu çevirmenin vakti geldi gençler. Harbi Baron'a gelin. Bu maçı çevireceğiz. Geri dönüş hikayesinin dibini göreceğiz ve Baron'u da hızlı bir şekilde alıyoruz. Burada bizimkilerin midde üstüne gitmişlerdi. Bir fight arayışı var. Bir zayıflıklarını arıyorum. Bizimkiler team fight'ı başlatırsa eğer gireceğim. Burada Malphite çok güzel kombolamıştı. Hemen yer arıyoruz. Tertemiz bir şekilde kombolarımızdan yana süsledikten sonra Garen'in içinden geçiyoruz. Oy burada çıkabilirsem çok güzel olur. Sadece Garen'i almaya fayda sağladık. Ama diğerlerine de çok ciddi hasar vermiştik. Takım arkadaşım direkt bitiriyor o pozisyonu. Şaka maka canlar, hard bir comeback attık. Baron'un faydasını birkaç kule olarak gördük ama tamamen bitiremedik tabii ki, süremiz yetmedi. Bizimkiler orada Garen düşürmüştü. Burada Okyanus ejderini alırsak size söz veriyorum ki bu maçı garanti bir şekilde kazanırız. Katarina için en önemli ikinci ejder bu. Burada direkt baskılayacağız. Rakibin kafasını burada kaldırmamaya çalışacağız. Rakip bu ejderi almaya çalışacaktır ama biz rakibi yaklaştırmayarak Evelynn'in işini kolaylaştırmaya çalışacağız. Ben bir pozisyon arıyorum. Şöyle burada Master'a yaklaşıyorduk. Master'a ciddi hasarlarımızı veriyoruz. Direkt Ignite diyoruz orada. O çocuğu alırsınız ya. Bayağı hasar verdik o çocuğa. Direkt onu bitiriyorlar. Bak burada iki tane can sıkan adam var. Şöyle bir şekilde kombolarımızı süslüyoruz ve Jinx'i de hızlıca içinden geçiyoruz. Ulti ile besliyorum ve tertemiz ikide ikimi Serap'tan yana dağıtıyorum. Durdurulamaz seviyeye geldik canlar. En önemli iki ejderi aldık. Late'leştik ve Katarina'nın en sevdiği özellikleri şu an sahip. Garen buraya gelirsen kardeş çok fena işin Sıkıntıya girer. Lux orada tek atar. Bir baron daha lazım canlar. Bir baron daha döndürmemiz lazım. Yoksa bitiremeyeceğiz gibi duruyor. Şimdi bizim baron gireceğimizi tahmin edecektir. Bize baskıya gelecektir. Bu baskıyı baitleyebilirsek eğer çok başarılı çıkarız. Ama Evelynn maalesef burada değil. O yüzden zorluk çekiyoruz. Yani benim Evelynn'im olsaydı bu maç çok daha hızlı bir şekilde biterdi. Bundan emin olun canlar. Biraz uzatıyor çocuk. Gereksiz fightlara giriyor. Gereksiz uzatıyor. Rakip burada baskıya geldi. Büyük hata yapacaktır. Burada Corki'yi hiç affetmiyoruz. Direkt teklemek istiyorum bir rakibi de. Bir tekleyecek rakip lazım gençler. Bir tekleyecek bana Serap lazım. Garen lazım ve işlerinden çok hızlı geçiyoruz canlar. Ben hiç uğraşmıyorum. Burada Master da girmişti. Şöyle seni de tekleyersek çok güzel olur Master'cı. Direkt ben midden yarayacağım. Zaten sadece Garen kalmış. Buradan hızlı bir şekilde bitirebiliriz maçı. Hiç barona falan girmeye gerek yok. Maçımızı da canlar hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Çok enfes bir minimum hatayla bitirdiğimiz bir Katarina maçı oldu. Bununla alakalı, maçımızla alakalı. Sen de böyle değişik comeback'ler, geri dönüş hikayeleri yazıyor musun? Böyle özel maçlarla süslüyor musun kendini? Görüşlerini çok önemli merak ediyorum. Ve en güçlü olma serisinin devamı gelecek canlar. Biliyorsun ki önceki videomuzda en güçlü jungle'ı çekmiştik. Şimdi en güçlü mid lane'i çektik ve geri kalan koridor üç tane koridorumuzda hızlı bir şekilde gelecek. Sence hangi video konseptleriyle devam edelim? Bununla alakalı görüşlerini zaten yorumlara yazarsın. Halen şahlamak isteyen kanalımızın değerli abonesi değilsen de aşağıdan abone olup zil butonunu açmayı unutma ki canlar, sana da video ve yayın bildirimimiz ilk önce gelsin ve sen de ilk önce en özel videolarımızdan faydalan. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Berşah. Bir sonraki daha nice güzel video ve yayınlarda görüşmek üzere.